Spor salonuna gideceğiniz zamanınız yoksa, evde direnç bandınız varsa bu hareketleri yapabilirsiniz. Bunu buradan kaydetmeyi unutmayın. İlk yapacağımız hareket, direnç bandı ayaklarımızın altına koyuyoruz ve direkt omuzların üzerine squat hareketine giriyoruz. Kontrollü şekilde on iki ve on beş arası dört set yapıyoruz. Squat'ı yaptıktan sonra ayaklarımızı biraz daha yaklaştırıyoruz. Ellerimizi direnç bandının etrafına koyuyoruz. Kalçamızı geri atıyoruz. Kontrollü bir şekilde aşağı ve yukarı iniyoruz. Bu hareket arkadaki bacak kaslarımızı, kalçamızı ve belimizi kuvvetlendirecek bir hareket. Ve üçüncü hareket, direnç bandını gene ayaklarımızın altında koyuyoruz. Böyle tutuyoruz. Dizlerimiz hafif bükük, kalçamız geride ve yukarı doğru böyle çekiyoruz. Kol ve bel kaslarımızı böyle çalıştırıyoruz. Evde antrenman yapabiliyorsanız, spor salonuna gidemiyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Yapabildiğinizi yapın. Unutmayın, bir şey yapmak hiçbir şey yapmaktan daha iyi. Hayatınız stresli olabilir, yoğun olabilir. Biraz spor evde bile olsa sırf vücut sağlığı için değil, zihinsel sağlığınız için de çok iyi. Umarım bu video size yardım etti. Yakında görüşürüz. You understand? Azya.